Göçe Dair'in bu bölümünde Türkiye'de oturma, çalışma izni ve vatandaşlık almak isteyen kişileri tuzağa düşüren suç örgütlerine karşı dikkatli olunması gerektiği ile ilgili bir içerik hazırladık. Suç örgütlerinin fayda sağlamak üzere karşı tarafı kasıtlı olarak yanıltma amacıyla gerçekleştirdiği her türlü eylemi dolandırıcılık kapsamına girmektedir. Örneklerin çoğaldığı dolandırıcılık yöntemlerinden bazılarında suç örgütü üyeleri mağdurların parmak izlerini göstermelik alarak işlem başlatmakta, sahte polis kimliğiyle evrak takibi yapıldığı izlenimini vermektedir. Suç örgütlerinin tercih ettiği diğer bir yöntem ise oturma ve çalışma izni almak isteyen kişilerden işleri takip etme vaadiyle yüksek meblağlar talep etmeleri. Oturma, çalışma izni, vatandaşlık gibi konular için başvurulacak en doğru kaynak Göç İdaresi Genel Müdürlüğü ve İl Müdürlükleridir. www.göç.gov.tr adresinden farklı dillerdeki bilgilendirmelere ulaşmak mümkün. Bir diğer kaynak ise Birleşmiş Milletler Mülteci Örgütü, UNHCR'dır. UNHCR tarafından sunulan tüm hizmetler ücretsizdir. Tetikte olun ve dolandırıcılığa maruz kalmayın. Sundukları hizmetlerden ötürü UNHCR'a veya ortaklarına para ödenmesini talep eden hiç kimseye veya hiçbir kuruluşa güvenmemek gerekiyor. Herhangi bir türde bir karşılık talep edildiğinde durum bir an önce UNHCR'a, UNHCR'ın ortak çalıştığı kurumlara veya en yakındaki polis karakoluna bildirilmelidir. Para veya farklı türde faydalar karşılığında üçüncü ülkeye yerleştirme yardımı, maddi yardım veya farklı türde bir yardım sağlamayı, sahte belgeler çıkarmayı veya sahte iddialar konusunda destek sunmayı teklif eden dolandırıcılar ihbar edilmelidir. Para karşılığında sunulan her türlü hizmetin dolandırıcılığa dayalı olduğu unutulmamalıdır. Bu tür teklifler kişilere bizzat yapılacağı gibi Facebook, YouTube, WhatsApp, Viber ve Telegram gibi sosyalmedya platformları aracılığıyla da yapılmaktadır.
Şikayette bulunmak, şikayette bulunanların UNHCR'da dosyalarını hiçbir şekilde etkilememektedir. Şikayet anonim olarak da iletilebilir. Sunulan tüm belgeler tamamen gizli tutulmaktadır. Her şart ve koşulda güvende kalmak dileğiyle. Programımızı izlediğiniz için teşekkürler. Migrant TV kanalına abone olarak göç süreci ve gündemine dair hazırladığımız içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz.